Evet, bugün Türk Kardiyo Derneğimizin düzenlemiş olduğu bir eğitim kursunda daha beraberiz. Bu toplantıda koroner damarlara yönelik girişimler ele alınıyor. Özellikle bizim anjiyo işlemleri sırasında damar çatallanma bölgeleri dediğimiz yan dalların çıktığı bifurkasyon lezyonlarına yönelik temelde ileri düzey girişimlere yönelik her aşamasına kadar bütün detaylarıyla uygulamalı vakalar eşliğinde sunumları katılımcılarla birlikte paylaşacağız. Öncelikle başarılı bir toplantı diliyorum. Tekrar katılımları için bu konuyu, bu toplantıyı düzenlemesinin desteklerinden dolayı Türk Kardiyo Derneği Genel Sekreteri Mehmet Hocamıza, katılımlarıyla bize onurlandırılan Dicle Üniversitesi Kardiyoloji Dalı Başkanı Faruk Hocamıza, yine Adıyaman Kardiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Ahmet Hocamıza çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Harran'a çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah verimli güzel bir toplantı olur. Tabii bu toplantıları yaparken komşu illerimizi bu işin içine katıyoruz. Buradan Diyarbakır'dan Faruk hocamız buradan, Ahmet hocamız Adıyaman'dan, ki, e, Gaziantep'ten hocalarımız var, Maraş'tan misafirlerimiz var ve Mardin'den misafirlerimiz var. yüz kişiye yakın bir toplantı misafir hocamız var burada ve gün sonuna kadar e, tüm ayrıntılarıyla e, kalp çatallanma bölgesindeki stentleme işlemi inşallah e, başarılı gerçekleştireceğiz. Ben bu misafirperverliği için Urfa'mıza çok teşekkür ediyorum.
Ee, öncelikle Türk Kardiyoloji Derneğimiz adına e, Profesör Doktor Mehmet Ertürk hocamızın ve e, Harran Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Recep Demirbağ hocamızın ev sahipliğinde gerçekleşen bu bizim girişimsel kardiyoloji e, birliğinin önemli toplantılarından biri olan bifurkasyon toplantısını kardeş şehrimiz Şanlıurfa'da gerçekleştirmeden büyük e, mutluluk duyuyoruz.